Yeni bir vlogdan daha selam arkadaşlar. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe. Yarın da Cuma. Artık bu haftanın bitmene de bir üç gün falan kaldı arkadaşlar. Normalde bugün video atacaktım ama dün aşırı derecede yorgundum. Dün de atamadım. Bugün de yine birazcık geç uyandığım için video atamadım. Kahvaltımı falan yapmıştım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım arkadaşlar. Mehmet Efendi kahvesinden. Hafta içi biliyorsunuz siparişim olmuştu. Birkaç tane. Onları yapıyorum. Malzemeleri aldım. Bir kısmı da internetten gelecekti malzemelerin. Şimdi onları bekliyorum. Böyle yapıştırıcı falan almıştım. Çoğunu tamamladım. Bugün e, yapmaya devam ediyorum. Dün başladım hatta. Bu arada sizler de sipariş vermek isterseniz arkadaşlar Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Kitap kılıfı, çanta, kalemlik tarzı şeyler yapıyorum. Hepsi el emeği. Sizler de isterseniz ulaşabilirsiniz Instagram hesabımdan arkadaşlar. Ben şimdi dediğim gibi işlerimi bitirmiştim. Temizlik yaptım birazcık. Dün evde olmadığım için biraz bugün temizlik yaptım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hava güzel olduğu için Bıcırık da dışarıda keyif yapıyor, görüyorsunuz. Birazcık rüzgar esiyor. Ama güzel bir hava var bugün. on üç derece demiştim zaten. Bıcırık. Dün malzemelerimin yarısı gelmişti arkadaşlar. Bugün de birazı gelecek. P T T kargo ile onu bekliyorum şimdi. Mesaj atmıştı sabah yine dağıtımda diye. Vlog'dan daha selam arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Ocak Pazartesi, haftanın ilk günü. Umarım haftanız güzel geçer. Bugün de bir vlog başlatmak istedim. Aslında birkaç tane de kitabım gelmişti dün arkadaşlar. Onları ayrı bir videoda göstermek istiyorum. Burada da benim almış olduğum kitaplar var ve birkaç tane de şey var. Mama falan var. Onları göstereceğim size. Daha sonra toplu bir şekilde zaten gelenlerin hepsini ayrı bir video çekeceğim. Bunu sadece böyle günlük vlogda göreceksiniz. Bu küçük paketi açalım arkadaşlar. Paketten kitabım çıktı arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Kızın Hikayesi kitabını aldım. Bu indirimdeydi. yüz elli T L'lerden elli T L'ye düşmüştü arkadaşlar. Amazon'da siz de bakabilirsiniz. Eğer e, bu yazarı seviyorsanız benim gibi. Ben bu yazarı seviyorum. Bütün kitaplarını neredeyse okudum. Galiba birkaç tane okumadığım kitabı kaldı. Bu kitabını da almak istedim arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda okurum. Oğlum kitap da buydu arkadaşlar. Mutsuzluğa Doyum. Bu kitabı çok merak ediyordum. Herkes de görüyordum. Bu yazarın kitapları bir de fırsat ürünüydü Amazon'da.
Ben de kaçırmak istemedim arkadaşlar. elli T L gibi bir fiyatı vardı. Belki sonradan yükselebilir bilemiyorum ama ince de bir kitap, şöyle göstereyim. yetmiş sekiz yetmiş dokuz sayfalık bir kitap. yetmiş dört sayfaymış arkadaşlar. Yani şöyle puntoları da büyük büyük zaten. Bu ay zamanım kalırsa bu kitabı da okuyacağım ama dün gelen kitaplarımdan bir tanesine başladım. Şu an onu okuyorum. Zaman olursa bu kitabı da okumak istiyorum ama eğer yazarı seversem, eğer bu kitabını seversem yazarın diğer kitaplarını da almayı düşünüyorum ilerleyen günlerde. Çok merak ettim. Herkes böyle öneriyordu. Ben de alayım dedim arkadaşlar. İçin şöyle iki tane Whiskas mamalardan almıştım arkadaşlar. Bir tanesi somonlu, bir tanesi de sığırlı. Şimdi zaten birazdan bir tanesini vereceğim onlara. Bölüştürüp veririm. Bunlar geldi ıslak mamalar. Bir de kuru mamamız gelecek arkadaşlar ama o ya yarın ya da öbür gün gelir diye tahmin ediyorum. Sürat kargoya verilmiş mesajı gelmişti sabah. Bir tane de şöyle çikolata aldım arkadaşlar. Karamio. Ne zamandır çikolata almıyordum. Böyle kek, abur cubur falan alıyorum. Gofret de alıyorum ama ne zamandır böyle çikolata alamıyordum. Bir tane şöyle karamio aldım arkadaşlar. Böyle kahvenin yanında yemek için. Aldıklarım bunlardı. Paketten çıkanlar bunlardı arkadaşlar. Dediğim gibi dün gelen kitaplarımı e, hepsini topluca zaten bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden onları göstermiyorum ama dediğim gibi videoda zaten izlemek isterseniz diğer videomda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi kendime bir kahve yapacağım. Hava bugün dışarıda çok güzel. Yani çok güzel bir hava var bugün. Güneşli bir hava var. Bakalım inşallah güzel geçer. Biraz siparişlerim var. Onlarla uğraşacağım bugün. Zaman olursa da biraz kitap okurum. Öyle arkadaşlar. Bugün böyle geçecek. Evde geçecek yani. Daha sonra görüşürüz. Ben şimdi kahve yapacağım kendime arkadaşlar. Kardeşim de BİM'e gitti arkadaşlar. Bugün market alışverişini kardeşim yapacak. Bugün babamın maaş günüydü. O yüzden bugün bir market alışverişi yapacağız. Ben de dışarı çıkmayacaktım. O yüzden kardeşim gidiyor. Öyle hemen hızlıca bir kahve yapayım. Çikolatam da var. Bugün Karamio. Onunla beraber kahvemi içerim arkadaşlar bugün. Bu hafta bir sürü işim var. Hem kitap okuyamadım, hem siparişlerim var. Bu hafta biraz yoğunum arkadaşlar. Bakalım kaç tane video atabileceğim bu hafta. Okuduğum kitaplar da bitmediği için belki onu ay sonu çekerim diye planlıyorum arkadaşlar. Bu hafta belki ona zamanım yetmez ama bir tane bir tane dediğim gibi günlük vlog, bir tane de gelen kitaplar videosu gelecek. Belki bir market alışverişi videosu falan atabilirim. Bakalım duruma göre.
Kanalımı da boş bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Biraz böyle siparişlerim var. Onları yapacağım ama yine kanalımı da boş bırakmak istemiyorum. Video çekmeye devam edeceğim. En azından aktif olmaya devam edeceğim. Çünkü izlenme sayısını düşürmemem lazım. Düşürürsem gerilerim yani ve istediğim sayıya gelemem yani. Birazcık böyle biliyorsunuz reklamlarım açılsın diye biraz böyle aktif oluyorum. O yüzden e, sizler de destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu konuda bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolarımı da izlemeyi unutmayın. İzlemediğiniz videolarım varsa onları izleyerek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Destek olan herkese çok çok teşekkür ederim buradan. Şimdi ben kahvemi alıp e, odama geçiyorum. Biraz böyle kitap okurum dediğim gibi. Biraz böyle kahvemi içerken kitabımı okurum. Sonra da işlerime başlarım zaten. Evet arkadaşlar, ben şimdi kahvemi alıp geldim. Bu kitaba başlamıştım. Bu kitap bana dün gelmişti hediye. Ee, bununla birlikte yine üç kitap daha geldi. Toplamda bir dört tane kitap geldi hediye arkadaşlar. Bu kitabı çok merak ediyordum. O yüzden hemen gelir gelmez başladım. <laughs> Şöyle biraz okumuşum arkadaşlar. on üçüncü sayfasındayım. Şimdi kahvemi içerken biraz daha okurum zaten. En azından hani bundan biraz okumak istiyorum. Beyaz Kalp kitabı birazcık ağır ilerliyor. O yüzden ona biraz ara verdim ama onu da yarılamıştım. Bir de buna başladım arkadaşlar. İkisini okuyorum yani bu hafta. <laughs> Bakalım bitirebilecek miyim? Öyle arkadaşlar. Ben şimdi kahvemi içeyim. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kardeşim geldi. BİM'den aldıkları BİM'den aldıklarını göstereceğim. A yüz bire gitti şimdi, birkaç bir eksik daha vardı. Onları da A yüz birden alacağım dedi. BİM'de bulamadım dedi. O yüzden A yüz bire gitti şimdi. Bir tane cin mısır almış arkadaşlar şöyle. Bir tane pirinç almış. Efsane. Dedim ki bu pirinç yetmez, bir tane daha al dedim bundan. Bir kilo almış çünkü az almış. Bir tane böğürtlen reçeli almış arkadaşlar. Şöyle az bir şeydi, çilek reçeli vardı. Bir tane şu e, krem peynirden almış arkadaşlar. Bir tane otuzlu yumurta almış şurada. Bir tane sıvı yağ yazmıştım kağıda. Ayçiçek yağı bitmişti. Muhtemelen bu da yetersiz gelecek arkadaşlar ama şimdilik öyle aldı bir tane. Şöyle bir tane şöyle bir tane margarin almış. Biraz da buzdolabında vardı zaten, bitmemişti. Bir tane kahvaltılık sos almış arkadaşlar. Eksikleri sonra ben zaten inince alırım. Yani bu eksik kalanları indiğim zaman marketten alıyorum biliyorsunuz. Bir tane şöyle zeytin almış.
Bir tane şöyle lor peyniri almış arkadaşlar. Bir tane de küp şeker almış. Şimdi toz şekeri almamıştı. Toz şekeri almaya gitti. Bulabilirse. Çünkü BİM'de bulamadım dedi. Bakalım A yüz bir'de bulabilecek mi? A yüz bire gitti. E, kesme şeker de bitmişti. Toz şeker de bitmişti. Dediğim kesme şeker de bitmişti. Toz şeker de bitmişti. Kesme şekeri aldı. Bu da sabah tavuk kestirmişti arkadaşlar. Onu yapacağım yine bugün, pilav yaparım. Öyle yani, patates, soğan da almıştı. Onları sabah yerleştirmiştik zaten. Kalanları da artık ben e, markete inersem eksik olan varsa onları da zaten ben alıyorum biliyorsunuz. Markete inebilirsem yani, biraz bu hafta e, evdeyim ama bakalım. Şimdi A yüz bir'den aldıkları arkadaşlar az önce geldi. Bir tane kırık pirinç almış. Bunu gene yanlış almış arkadaşlar. Ben normal pirinç istemiştim ama olsun. Bunu da yine böyle dolmalarda falan kullanırız zaten. Genelde genelde pilav yapıyoruz ama olsun. Da dursun. Bir tane makarna almış arkadaşlar. Spagetti. Bir tane şöyle Pınar'ın salamından almış. Bir tane un almış. iki kilo alsaydı daha iyi olurdu ama bir kilo almış arkadaşlar. Neyse ben aşağı inersem alırım. Bir tane salça almış. Salça bitmişti. Bir tane şöyle küçük ketçap almış acılı bundan. Burcu. Bir tane de mayonez almış. Tukaş'ın. Mayonez de bitmişti. A yüz bir'den aldıkları da bunlar arkadaşlar. Giderken de biraz mama verdim ona, dedim kedi görürsen oralarda kedilere dökersin dedim. A yüz bir'in önünde bazen kediler oluyor arkadaşlar. Böyle küçük bir poşete koydum, mama verdim ona, dedim oradaki oradaki kedilerden görürsen onlara biraz dökmüş giderken mahalleden. Birkaç tane kedi görmüş böyle yolda, vermiş onlara. Kalan da bu arkadaşlar. Ben sonra inersem yine onlara biraz dökerim. Biliyorsunuz ben ceplerime de dolduruyorum genelde böyle. Kedi görürsem veriyorum. Şimdi ben bulaşık makinesindeki e, bulaşıkları yerleştirdim. Diğer gelen BİM'den e, diğer BİM'den gelenleri yerleştirdim. Şimdi bunları yerleştireceğim. Daha sonra da akşam yemeğini yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Yavaş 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 akşam oluyor çünkü. E, saat üç buçuğa geliyordu. En son şu an dörde geliyordur belki de arkadaşlar. O yüzden yani yetiştirmeye çalışıyorum. Bugün biraz öyle oldu. Evet, ben şimdi işlerimi bitirdim arkadaşlar. Buradaki işlerimi. Tavuğu da pişirmiştim zaten. Birazdan pilavı yapacağım. Yavaş yavaş akşam oluyor arkadaşlar. Bugün başka bir misafirimiz daha var arkadaşlar. Bu da mahallede takılan kedilerden bir tanesi. Bugün burada. Herhalde acıkmıştı. Buraya gelmiş. Ara sıra gelip bizi ziyaret ediyor. Mamasını yiyip gidiyor.